Şeyh Ahmet Yasin Hazretleri kıyamet alametlerini ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'dan çıkacağını anlatıyor.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini hep anlatıyoruz. Öyle özel hadis-i şeriflerden bahsetti ki bunlar her gün olan hadisler değil yani. 1400 küsur sene geçti, bir kere oldu. Sahihi ve sıhhatliği de bize o zaman belli oldu. Efendimiz de buyurdu, kıyamete yakın Fırat'ın suyu tutulacak. Bu diğer hadis-i şerifler gibi 10 kere, 20 kere, 50 kere olmadı, bir kere oldu. Kıyamete yakın Kabe baskını olacak dedi. Bu her zaman olmadı ki, 1400 senedir böyle bir şey görülmedi. Ve Kabe'de kan akıtılacak dedi. Hac yolu kapanacak dedi. O sene kapandıydı. Bunlar her zaman olan olaylar değildir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizesinin tecelli ettiği hadislerdir. Kıyamete yakın kuyruklu yıldız geçecek dendi. Bu geçti. İki boynuzlu olarak söylendi. Mehdi Aleyhisselam Medine-i Münevvere'de çıkacak diyorlar. Burada da bir yanılgıya düşüyorlar. Medine Arapçada şehir demektir. Büyük bir İslam şehrinden çıkacak. Şu anda İstanbul'dan daha büyük bir İslam şehri var mı? Ve sizin ülkenizde bu, Türkiye'de. Medine şehir orasıdır. İki denizin birleştiği yerdir. Ve bütün bu hadis-i şerifler tecelli etmiş. İran, Irak savaşları olmuş. Afganistan, Talikan çok iyidir diyor. Ama yazık oldu Talikan'a diyor hadis-i şerifte. Ve yazık ettiler. Ve bu Mehdi Aleyhisselam Allah nasip ederse bizim ülkemizden çıkacak ki bu da çok büyük bir nimettir. Cenab-ı Allah'a sığınalım. Mevcut hadis-i şerifleri takip edelim. Allah'ın kitabı Kur'an'a sarılalım. Vaktin sahibi bir an önce tecelli etsin diye dua edelim. Ya Rabbi o zattan bizi haberdar et diye yalvaralım. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin bu kerametleri açık açık ortadadır. Tarih vermiştir. Benden 100 sene sonra diyor çıkacak olan o acayip zat, acip zat diye hitap ediyor. O vakit yaklaştı. Ona hazırlık yapalım.